Merhaba arkadaşlar, ben Berk. Bugün sizlerle şey oynuyoruz. Ne oynuyorduk lan? Adventure Map oynuyoruz he.
Adventure.
Şimdi başlayalım mı? Dur okuyalım. Biz itemları aldık. Bu chest'ten bunlar çıktı. Yiğit'te de aynıları var tamamen.
Aynen.
Ee, okuyoruz. Profili, kod adı buymuş.
Boş ver ya, gel.
Miş.
Gel.
Bastın mı?
Gel.
Wither mı?
Gel. Oha bir dakika, biz uçak. Biz neredeyiz oğlum?
Biz Wither'la mı savaşacağız?
Ya hayır ya, yanlış kaçıyorum. Ee, ben bunu okuyamıyorum. Ben al sen oku Allah'ım.
Abi benim mouse takıldı ha. Okuyor muyuz bunu?
Aa map var map. Lan çık oğlum.
Aşağı mı indin sen?
Oha on altı yok. Hayır ben buradayım.
Aş.
Arkana bakarsan görürsün.
Abi şey Wither var orada. Bak.
Nerede orada?
Taraflarda. Gel başlayalım mı?
Bekle bekle.
Chest'ten ne çıktı?
Chest'ten şey çıktı. Ee, sana attım ben. Kitap çıktı.
Tamam tamam. Başka bir şey çıkmadı mı? Wither o kadar yakın değil bence bize.
Aldım.
Ne vuruyorsun?
Bekle pardon. Pardon yok yok. Şurayı da almak istiyorum.
Ne vuruyor bunlar? Ne veriyor?
Heh, tamam.
Kitaplı.
Pusula ve şeyi aldım. Map'i.
Abi Wither var yakınlarda.
Tamam biz neredeyiz? Biz haritanın dışındayız. Gel aşağı atlayalım.
Bir dakika. Abi benim mouse takılıp duruyor.
Boş ver gel.
Şey orada bir sürü zombi var, onu söyleyeyim.
Burası neresi oğlum? Shut the bottom. Tamam.
Shut the button mı? Atsana. Oha.
Evet. Oh yeah, zombi. Zombi baby. Kitap. Kitap. Zombiler sağlık.
Abi benim yarım kalbim canım kaldı.
Tamam. Ne? Yarım canım mı kaldı?
Evet. Baksana bir kalbim.
Oha benim de çok az. Oha benim dört canım kaldı.
Abi bunlar çok iyi vuruyor.
Oha oğlum biraz güçlüler ya. Aa arkada iki tane var.
Abi ben şey canım çok az.
Berk savaş verdi sen de.
İki buçuk kalbim var.
Tamam canım dolar şimdi.
Game Rule Keep Inventory yapmış mıdır adam?
Aa evet yapmış yapmış. Ben nerede doğdum?
Ben.
Allah skeleton'ın olduğu yerde doğdum. Ben kalede doğduk biz. Bir yerde doğduk. Tuhaf bir yerde. Ve adamın yolları var. Ben uzaktan mı dövsek lan? Gel lan bebek. Gel bebek. Gel bebek. Gel bebek.
Abi bence bayağı bir ileriye ışınlandık biz.
Gel bebek. Gel bebek.
İleri bölüme.
Gel bebek.
Jump diyor.
Lan. Geber. Kaç okun var senin?
Kaç? on üç.
on üç mü? Niye on üç?
Şey, yere atılan okları topluyorum.
Ha. Benim üç tane.
Ne yapacağız?
Benim ya.
Kitap okusana, hiç uğraşamam.
Kitap nerede?
Everybody dance day. Beep. Jump diyor da yani nereden zıplayacağız? Ben sadece yazısını okudum.
Jump.
Şöyle hop.
Jump from here diyor.
İki bloktan zıplayabileceğiz mi? Buradan atlayın diyor.
Aa Berk.
Ne?
Ne bu ya?
Şunu kırsak?
Gel bak burada bir yer var. Allah burada zombi varmış.
Orada mıydı?
<gasps> İki tane zombi, iki tane Berk.
Ben saldırırım. Çık. Çık.
Benim canım az, üç canım var.
Benim full. Şimdi full değil ama.
Benim, ben öldüm. Ben, sen öldürdün.
Pardon, zombilere vururken oldu.
Abi o zormuş lan. O üç tane zombi var, üç tane zombi var, ben öldüm.
Abi zombiler güçlü ama.
Abi neden bu kadar zor olmuş? Çok zor yapmışlar.
Zombilere kıyafet giydirmişler ya.
Aa, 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 ben buldum taktiği.
Abi abi.
Ben bilerek vurmadım, ben taktik buldum.
Aa, abi bana ne vuruyorsun lan?
Hülo taktiği, hülo.
Ok atacağım ben.
Ok atma belki ben buradayım. Geber lan! Hala mı gebermediniz oğlum?
Lan ne vuruyorsun?
Bilerek vurmuyorum <laughs> ben. Allah öleceğim oğlum, öleceğim, öleceğim, öleceğim. Yardım et biraz, yardım et. iki yüz dolarsın.
<laughs> İkinci sonu.
Normal zombi de geldi. Sen ne yapıyorsun oğlum? Sen ne artistsin yerimize? O kılıcım kırılacak ya, ikinci kılıç var falan.
Abi ben... Aynen bir tane daha kılıç var da. Benim canım fullenmesini bekliyorum.
Ben bir tane zombi öldürdüm.
Fullendi. Çık be, ben değil. Ben ne vuruyorum?
Tamam.
Tam fulleniyor canım, vuruyor adam.
Adam uğraşmış yalnız.
Oradan mı uğraşmayı bırak adam.
Adam mod kullanmış ama bunu modla yapıyor. Ya ben de öldüm ya. Bu çok zor yalnız.
Amına koduğumun zombileri ya. Spawn point var burada, tamam öl.
Ben bunları öldürmeye çalışıyorum.
Oha, spawn point işe yaramadı.
İşe yarar mı?
Evet.
Benim de işe yaramaz. Hadi öldür şunu.
Abi zombiler sanki sürekli çıkıyor.
Aynen böyle gibi geldi bana da. Oğlum öleceğim lan, öleceğim, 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 öleceğim.
Öl ya ne vuruyorsun ya?
Pardon bir dakika. <laughs> Abi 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 ben niye vuruyorsun?
Ben mi vuruyorum?
Evet sen vuruyorsun.
Tam vurma, tam yine kavga etmiyor. Vurma, tam kavga etmiyor.
Aynen öyle. Geçen bölümde kavga ettik, oyunu kapattık. <laughs>
Aynen.
Ben ne yaptım?
Ne yaptım?
Zombiler gitmiş.
Gitmiş mi?
Aha tamam öldü. Gel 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 şuraya. <laughs> Ya burada bir yerden çıkıyor bu zombiler. Zombilere sinir oldum ha.
Spawn oluyor. Oo, deri ceket düşüyor.
Aa burada bir yer var abi. Deri ceketi ne yapıyor oğlum? Şey oh thank you.
Öldüm.
Öldün mü? Buna mı ölüyorsun Berk?
Canım abi.
Geber. Geber. Aha arkadan bir tane daha varmış.
No.
Evet aynısı var. Tamam sen kurtuldun.
Thank you. What?
Sen de kurtuldun. Thanks. Hadi seni kurtaralım.
Gel.
Thank you. Diğeri teşekkür etmiyor. Geri zekalı.
Ne diyor?
Hiçbir şey demiyor. Mal.
Thank you. Good to scan flow.
Oha!
Ne?
Chest'ten şey çıktı. Ok falan çıktı.
Bana da versene.
Sana da bırakıyorum. <gasps> Güzel şeyler çıkıyor. Oha. Iron Sword da çıktı. Bunlar bir şey çıkıyor. Ondan ne çıktı ben ondan?
Bak. Şunlar çıktı üstüme bak. Sana daha ileri çıkmıştır.
Aynen.
Versene bana biraz bir şey.
Bekle, Iron Sword vardı orada.
Hoppa.
Al sana iki tane kılıç.
Abi Iron Sword verir misin?
Tamam, Iron Sword chest'te. Bak chest'te. Diğer chest'te, arkandaki chest'te.
Hangisinde?
Arkanda altta chest var ya, ikili chest.
Evet arkadaşlar. E, ha, video daha. Hani ya? Ha.
Tamam biz nereye gideceğiz şimdi?
Bilmem ki. Ben Stone Sword'u kullanacağım. Şu ezik zombiler için. Kılır falan. Neredesin?
Ben bir yerde yazıyorum.
Ay. Buton var burada. Oraya gittim ben.
Aa kapı var ama kapıyı nasıl açacağız?
Ee, buton falan yok mu?
Buradan çıkmadı ama. Belki başka chest'te var.
Aynen şu ileri git abi. Orada bir yer daha vardı.
Evet gördüm ama chest yok. Oğlum niye biz bunları kırmıyoruz?
Buz. Ne?
Bunları kırmıyoruz, neden kırmıyoruz?
Neyleri kır, neyleri kırmıyoruz?
Şeyleri.
Abi hileye giriyor.
Oğlum başka yol yok ki.
Var.
Nasıl?
Gel.
Çık oradan.
Gel abi. Aynadan bana bak bir. Burada olabilir.
Oradan.
Arkadaşlar hile kullanmak zorundayız. Bir.
Şunu kıracağım ben.
Neyi?
Bu niye gelmiyor? Item gelmiyor bana.
Gel gel şey.
Adam hileye karşı yapmış ya. Item gelmiyor.
Abi gelsene şey şey. Lever aldın mı?
Hayır oğlum, item gelmiyor ki bana.
Game mode'da alak mı?
Bekle bekle yol var. Belki yolu var.
Abi ama
Nasıl çıkacağız ya?
bence şu taraflarda bir yerdir.
Şunu kıracağım. Abi item düşmüyor ki.
Ama abi yani yuh.
Item düşmüyor oğlum. Biz nasıl çıkacağız buradan?
Atlayalım.
Aa jump diyor ama nereden jump yapacağız? Aa. Al işte.
Ha onları öldürünce burası oluyormuş.
Aynen.
Gel.
Buraya jumplayacağız.
Huhu. Ne? Jump here.
Jump here finally here inside.
Güzel.
Tamam.
sekiz dakika olmuş. Evet arkadaşlar biz
Bitirme bitirme. on dakika bitince kendimiz.
tamam.
Allah! Ha tamam. Ödüm patladı. Oha skeleton. Allah kahretsin. Kahretsin. Allah, Allah spawn point.
W T F.
Spawn point. W T F W T F W T F W T F W T F W T F W T F W T F
What the fuck? Amına koduğumun oyunu ya.
W
Kitap çıktı chest'ten.
Biliyorum.
Abi kasıyor.
Oğlum arkamda.
Evet arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Hayır bitirme.
Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.